Ama Ümit'in fazla hakemlerle şeyi yoktu yani. Bir derbide hakemle aranızda geçen ilginç bir diyalog oldu mu?
Hakem. Bir derbide.
Benim böyle biliyorsun hakemle bir şeyim mevzum olmuyordu. Ben hakemlerle muhatap olmuyordum.
Yok ya, fazla olmadı.
Ben sadece ben konuşmadım, sadece kırmızı kart. Hakemler bana veriyor o kadar.
Ben de Beşiktaş maçında kırmızı kart gördüm.
Sen de mi yedin?
Ben de hiçbir şey yapmıyorum.
Şey hatırlamıyor musun?
Kırmızı kart ne konuşuyorum yani. Hiçbir şey. Sarı kart gibi.
100. Yıl şampiyonlukta içeride son Sergen attığı gol Yasin'e, aynen Yasin'e dalaştık ya, bir yumruk attım ona.
Ha, o maçta gördün ha. Yapma ya.
Ya.
Yeni duyuyorum. Niye daha önce söylemedin? <laughs> Ya ben de cevaplayacağım bunu.
Tabii.
Ben Kudüs'e uçtum ya, hatırlamıyor musun?
Sen her maçta uçuyordun ki.
O yok vallahi.
Ben seni hiç hakem...
Bak, iyi bak. İyi düşün.
Ali bir dakika ama Ali Aydın vardı bir de.
Mesela en sert tepkimi. Abi hatırlamıyorum olimpiyatlarında verdiği penaltıları sen.
Tamam o var, Ali Aydın var bir de.
Diyalog olmadı da Kudüs'ü Müftüoğlu'nun üzerine gittim ya.
4 dakika sarı kart, sarı kart, kırmızı kart bana veriyor.
Aç bak.
Sadece sen cevapla. 25 Mayıs 2003'teki bu maçtan anılarını bizden paylaş. Sergen attı, şampiyon oldunuz. Beşiktaş şampiyon olduğu sezon 2003.
Niye kırmızı kart gördün?
Yumruk attım ya Yasin'e.
Sen mi attın?
Ha. Bu benim arkamda bir de kankam vardı Volkan, o da atıldı. Arkamdan geliyordu yani. <laughs>
Başka.
Ben ne yapıyorsam Volkan da aynı yapıyor.
Bu çocuğun günahı yok ya.
Ben sakatım, ben sakatım, Volkan da sakat ya. <laughs> Allah. O var yani. Ne alacak?